Adı Hacı, soyadının Şalgamı. Hacı tam olarak bin yaşındadır. Nedendir bilinmez, şalgamdan olsa gerek bu kadar uzun yaşamıştır. Hacı'nın annesi ve babası bilinmemektedir ama bir rivayete göre hacı mutasyona uğrayıp hamur haline gelmiştir. Hacı'nın en sevdiği yemek şalgam çorbasıdır. En sevmediği yemek ise şalgamsız olan tüm yemeklerdir. Hacı Hale ve Sevim'i sevmez çünkü saçları açıktır, kaç defa söylemesine rağmen ama biz namaz kılarken kapanıyoruz demelerine gıcık olur. Hacı Rafadan Tayfa'yı sever çünkü onlar hacıyla şalgam şişesi çevirmece oynar. Hacı Melodi'den nefret eder çünkü her yeri açıktır, çıplak mübarek ve habire duraksamaksızın alime kızı sesi çıkarır. Hacı dans etmeyi çok sever. Hacı şalgam içmeyi çok sever. Hacı şalgamdan başka bir şey yiyip içmemiştir. Adam pancar suyunu nasıl seviyorsa hacı her gün namazını kılar, her Ramazan oruç tutar, herkesten para dilenip o paralarla hacca gider. Hacı asla kumar oynamaz. Ve son olarak Hacı HAYRİ Pro izleyicilerine teşekkür eder.
S A S S A S S A S S A S S A.